Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in dördüncü videosunu çekeceğim. Bugün işte yine bildiğiniz gibi Minecraft Hunger Games oynayacağız. bir nokta sekizde girdim ve başka serverdeyim. F P S'in bayağı yüksek olduğunu tahmin ediyorum. Ve aldım işte. Arkadan gelen kimse yok. Şurada bir yerde bir yer vardı ya. Şelale vardı, böyle yukarı çıkılıyordu, neyse. Ee, şöyle düşündüm. Her beş videoda bir yanıma konuk oyuncu alacağım. Yani beşinci videoda alacağım konuk oyuncuyu zaten normalde onu dördüncü videoda beraber çekecek kendisiyle. İşte ben de dedim beş videoda bir olsun daha güzel olur dedim. Ya, kendim alalım dedim yani. O da tamam dedi. Yani beşinci videoda gelecek. Bu arada kasma sorunumu çözdüm, bakın bayağı bir arttı. Tek oyuncuda üç yüz F P S falan var. Yani bayağı yüksek oldu. Bir de başka serverdeyim. Bu serverde de çok güzel şeyler var. O arkadaş tavsiye etti. Ondan sonra oyunda tanıştık. Ondan sonra oyunda tanıştık onunla. Onda bana dedi, gel dedi sana şundan video çekeriz dedi. Yani bir serverde çekeceğiz. O değil de heh, tekneyi alıyorum sağdan böyle. Aa, beşinci videoda yani o yanımda olacak. Yani bu kadar. <clears throat> Kanalla ilgili konuşalım. Ee, alacağım kişinin de kanal da var tabii ki. Yani hatta onlar bir grup. Yani ben sadece bir kişiyle çekeceğim galiba. Onlardan yani emin değilim. Yani onların kanalının ismini de söyleyeceğim ben beşinci videoda. Yani öyle olacak. Şunu alacağım şuradan. Bu arada bu Türk serveri değil. Yani belli. Yani Türkler, altta Türkler konuşuyor da. Yani olmayabilir. Onu demek istedim. <clears throat> Şimdi şuradaki chest almışlardır ya. Şu mağaz. Şu mağazım işe yaradı bu defa. Şöyle yapayım. İşte şöyle deri ceketim yoktu. Hop, şuradaki adamı alacağım. Baksana da bir şuradan. Adam gibi gördüm sanki. Vallahi gözüm yanmış galiba. Bakın hiç kasma falan yok. Şunu da alacağım. Bunu almışlar. Bunu almamışlar. Bunu almışlar. Şurada sandık var ya. Onu alsam mı? Alayım dur. Şuradan çıkayım. Bir saat. Buraya yüzmeyeyim.
Bu arada bayağı adam aldım ben bu serverde. Bir kere arkadaşımla kazanıyorduk o arkadaşlar. Bugün oynadık birazcık. Lan. Ha. Ha, merdiven yok. Normalde merdiven vardı. Kırmışlar. Neyse işte. O arkadaşla çekiyordum bugün. Benim oyun birden dondu. O arkadaş da kazanmış. Şu adamı alacağım ben. Bittin sen. Şimdiden çok özür dilerim öldüreceğim için. Demin adam. Ölmedi ya. O kadar kaldım, ölmedi. <clears throat> Neyse, bu arada diyeyim arkadaşlar. Hunger Games videoları çok kısa olabilir çünkü ben bir video e, atmak istiyorum. Yani bir video değil de bir Hunger Games çekmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, bir <laughs> neyse yanlış anladım. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalmanızı diliyorum. Hoşça kalın. beşinci videoda konuk oyuncu geliyor.